Saat 19.40 Akit Televizyonu'nda ana haber bülteni devam ediyor. Restoranda çaya limon istiyorsunuz, kuver ücreti tahakkuk ettiriyorlar. Telefonu prize takıyorsunuz, şarj ücreti tahakkuk ettiriyorlar. Hatta bazen manzaralı masaya oturduğunuzda bile ücret istiyorlar. Kafelerde, restoranlarda nefes almanıza bile neredeyse kuver ücreti isteyecek hale geldiler. Buna bir müdahale geldi.
Kolay gelsin, hesabı alabilir miyim? Teşekkürler, sağ olun. Evet, kuver ücretiyle birlikte 1000 lira, tamam o zaman ödeyebilirim demeyin çünkü Ticaret Bakanlığı artık müşterilerden alınan kuver ücretinin de önüne geçti. Gelin hep birlikte detaylarına bakalım.
Olacak. Tüketici açacak, bakacak kuru fasulye 300 lira. Ona 300 lira ödeyecek kadar parası varsa kuru fasulye yedikten sonra 330 lira hesap gelirse %10 servis ücreti ödeyemezse ne olacak?
Restorana gidiyorsunuz, çaya limon istiyorsunuz, kuver ücreti istiyorlar. Telefonu şarja takıyorsunuz, kuver ücreti istiyorlar. Masaya sadece merhaba deseniz adisyon şişmeye hazır.
Yiyecek içecek satılan bazı işletmeler işi abartmış, adeta kuver ücreti, çayına limon istediğin limon ücreti, telefonunu şarj ettiğin şarj ücreti, masa ücreti, masada oturma zamanı ücreti, hatta bizim lokasyonda pencere kenarındaki masada oturursan çay şu kadar, içeride oturursan bu kadar gibi hakikaten deli dumrul vergisi tabir edilebilecek bir takım ücretler ihdas ettiler ve bu tüketicileri son derece rahatsız etti.
Ticaret Bakanlığı bu duruma dur dedi. Artık işletmeler zorunlu kuver ya da servis ücreti alamayacak. Yani hesapta ne yazıyorsa gerçekten onu yemiş olacaksınız.
Ayrıca tüketici kanununa da aykırılık. Çünkü tüketici kanunu diyor ki fiyat etiketi başlıklı maddesi açık ve net. Tüketiciye parakende satışa sunulmuş her türlü ürün ve hizmetin tüm vergiler dahil, vergiler bile dahil olmak üzere nihai fiyatını tüketiciye bildirmek zorundadır.
Bakanlık daha önceki düzenlemeyle fiyat listelerinin görünür olmasını zorunlu kılmış, servis ücreti gibi ek kalemlerin menüde belirtilmesi şartını getirmişti. Ancak işletmelerin buna rağmen masa ücreti, kişi başı servis bedeli, ek hizmet adı altında ücretlendirme gibi uygulamalarını sürdürmesi üzerine ikinci bir düzenleme yapıldı.
Şayet işletme böyle bir maliyeti var ise bunu fiyatlarına yansıtsın. Tüketici de o fiyatları görür, onu tercih eder ya da etmez. Sonra masa ücreti ne demek? Genellikle öğrenciler kafeteryalarda gidiyorlar, oturuyorlar, biraz ders çalışıyor, bir kahve içiyor, çay içiyor. Sen kalk çok oturdun, olmaz öyle bir şey.
Üstelik bu düzenlemeye uymayan kafe ve restoran sahiplerini de ağır cezalar bekliyor.
Buna aykırı hareket eden işletmeler her bir ihlal için 3167 lira idari para cezası ödeyecekler.
Eğer bu uygulama haksız ticari uygulama kapsamında değerlendirilmesi halinde ise 86 bin lira işletmeye, eğer bu işletme tüm Türkiye çapında faaliyette bulunuyorsa 10 katı yani 860 bin lira civarında bir idari para cezasıyla karşı karşıya kalacaklar.
Düzenlemedeki amaç vatandaşın mağdur edilmemesi.